Şimdi arılar ki çok zayıf ya. Ula dedim ki Bayram abi bunlar dedim gel dedim birleştirelim dedim ki birkaçının da anası yok. Bir karışma dedi ki ne edirsen et dedim. Dedim ula ben birleşip duruyorum dedim. Çok iyi oluyor dedim böyle gürleşiyorlar bilmem ne.
Gürleşiyorlar diye gür oluyor.
Gür, ha, gür oluyor ha böyle.
He.
O arıları birleştirme şeyi de bir o da şey almış parfüm ha böyle.
Parfüm.
O ne sıkıyorum onlara. Aynı koku oldu mu işte şey yapmıyorlar. Onu da getiriyorum o şeyin o televizyon dolabına böyle kenarına koyuyorum. Yani belirli yeri orası. Dedim hemen gideyim de dedim onu oradan alayım da çabuk çabuk bunları birleştir. Hemen gittim orada yeri orada ya. Hemen aldım onu gittim. Onu da sıktım, ona da sıktım. Onları getirdim, birleştirdim. İki tane kovanı birleştirdim.
Evet.
Ondan sonra <clears throat> dedim haydi gidelim dedim yemeğimizi iç, bir çayımızı mayımızı içek dedim. Ondan sonra gel da dedim bunlara gene bakak. Ulan gittik çayı içtik, şeyi içtik. Geldim ki arının önünde çalışan yok. Allah Allah, arı niye çalışmıyor ya? Zabıra tık tık vurdum. İçeride tık yok ya. Ulan öbürüne gittim, öbürüne baktım, onda da yok ya. Ulan Allah Allah. Çabuk çabuk şeyi kaldırdım, kapağı kaldırdım. Kapağı kaldırdım ki o kovan ne böyle şeyine serilmiş arılar. Elece ölmüş. Ulan buna ne oldu dedim. Ulan Bayram abi. Ulan bir buna bak hele bir şaşırdım ya. <laughs> Ondan sonra ulan o şey bir fıs fıs ediyordu bir ona bir bakayım ki dedim ona aldım yani vay nene sinek ilacı. Ya getirmiş de o benim arıyı şey ettim hemen o nögüne sinek ilacını koymuşlar. E ben de ben de oraya hiç onu sürekli o şeyi oraya koyuyorum.
Şemiye mi koymuş o ilacı?
Sen onu oraya sinek ilacı koyulur mu ya?
Yani işe Şemiye.
Başka yer mi yok?
Evet.
Yine adamın ellerini söndürdü çıktı kenara. Ha.
Nasip olmuş.
Canın sağ olsun.
Canın sağ olsun.
E,
Teşekkür ederiz.
Ben yeni duydum onu ya.
o kadar, o kadar ha.
Ben yeni duydum.
Ne yeni duyuyorsunuz? O
Gördün mü?
İşte geldi o zaman bana dedi.
kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki.
Var idi canım o da var.
Bak bir şey demiyorsun dedi.
İşte ele bir anımız var Doğan.
O zaten üzüldü dedi.
Evet, çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Evet.